Depremi yaşayan bilir. Biliriz. O duyguyu her an içimizde hissederiz. Duyduğumuz an ismini, o sıcağı sıcağına anlar arasında buz kesiliriz. İşte böyle günlerde bir araya geliriz. Birlik olmayı, dimdik durmayı, gel demeden gitmeyi biliriz. En kötü gün dersin, el demez el ele geliriz. Kol kola girer, kötü güne kol kanat gereriz. Acımız taze, yaşadığımız depremleri unutmayacağız. Birlikte ayağa kalkacağız. Dayanışma kültürü ve güç birliğiyle biz bize iyi geleceğiz.